Biliyorsunuz ki uzun zamandır mezar temizliyoruz. Hadi gelin mezar temizlemenin kötü yanlarına bakalım. Arkamı bile dönmek artık endişeleniyorum fakat e, durmadan sesler geliyor. Gene bir ses duyuyoruz. Burada konuşmakta biraz zorluk çekiyorum. Saat birazcık geç olduğu için sabahtan beri önümde bir şeyler, arkamda bir şeyler geçiyor.
Mezarlığa her zaman girsek de akşamları girdiğimiz zaman bir başka oluyor. Mezarlığa iyilik yapmak için gir çık yapıyoruz fakat bizleri de rahatsız eden elbette bazı şeyler oluyor. Mezarlığa giderek temizlenmesi gereken mezarları önceden not alıyorum. Tek başıma ve hava kararmaya yüz tutmuşken gittiğim için elbette şu anda olacaklardan habersizim. Mezar temizlemeye başladığımız günden belli rüyalarımızda her daim onları görüyoruz. Anneannemin kabristanlığını ziyaret ettiğim sırada arkamdan ayak sesleri duydum. Korku ve panikle arkama baktım fakat hiçbir şey yoktu. İyiliklerle mezar temizliyoruz. Mezarlıkta karşılaştığımız olaylardan bir tanesi kendine mezar başında dövenler, sevdiklerini kaybetmeyi kabullenemeyenler, iç huzuru yakalamaya çalışanlar ve psikolojik olarak kendini rahatlatmak için her gün mezarlığa binlerce insan uğruyor. Bunların yanı sıra açılmış mezarlarla da karşılaşıyoruz. Bizlerin tesellisi temizlemiş olduğumuz mezarlarla karşılaşmak. Bir zamanlar bizim yürüdüğümüz yollarda yürüyen, solumuş olduğumuz havayla nefes alan milyonlarca insanın şu anda toprağın altında olduğunu bilmek bizim için bir hayli kötü. Dayanamadığım için çıkma kararı aldım.
Korkuyor muyum? Elbette hayır, korkmuyorum fakat yine de kendi sağlığım için burada şu an durmamam gerekiyor.
Bu tarz videoların devamı için takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videonun konusunu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
Suça sürüklenmemiş çocukları desteklediğiniz için teşekkür ederiz.